Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iş yerinizdeki bereketin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız vekfi iş yerinizi güzel bir yere saklayın. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Eğer ki ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bunun ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediğim şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem içimizdeki korkuları kaybetmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Daha sonra bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. Bilgisayar çıktısı alıp, yani ekran görüntüsü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. 20-25 günlük bir süreçte bütün her şey yoluna girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp üzerinden özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.